Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kalan kanalımız olan Harman kanalına hoş geldiniz. Bu ortak kanalımız. Videolar gelmeye ge- geri gelecek. Bu benim ilk videom. Herkese tekrardan merhaba. Bu, bu kanalda amacımız oyun videoları çekmek. İnşallah büyürüz hep beraber. Ondan sonra daha ne desem, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, oynayacağımız oyunun adı Minecraft. Çoğu kişi biliyordur zaten. Evet, şansımızda da dibimizde bir köy var galiba, bakalım. Galiba evet, dibimizde bir de bir köy. Hemen ağaç toplamakla başlayalım. Ağacımızı kıralım. Evet, odunlarımızı yavaş yavaş topluyoruz. Şimdi bu kadar odun yeter. Şimdi bunları birliğe bir bunları bir çam odunun kalasına çevirelim şimdi. Gelelim böyle. İlk önce eşya yapma masası, sonra sopa yapalım. Şu dibimize bekle şimdi. Şimdi şimdi ne yapsak? Şunu bile koyarım. Sopamızı şuraya çekelim. Kılıcımızı yapalım. Baltamızı yapalım. Kazmamızı yapalım. Videolar gelmeye devam edecek. İnşallah hep beraber büyürüz. Dediğim gibi bu benim ilk videom. Yani bir yanlışlık yaptıysam kusura bakmayın. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz inşallah. Şimdi bu köyde de kalmaya devam mı etsem diye düşünüyorum, yoksa devam mı? Başka bir yere mi gitsek diye düşünüyorum. İlk önce köye bir inelim. Ama nerede ineceğiz? Tam yukarıdaki evleri yağmalayalım. Aa, severim. Ev yaptığımızda evimizin şeyini koyarız. Buğday var. Bunu hemen bir öldürelim. Demir lazım çünkü. Oy çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Kaçmam.
Geliyor. Çok vuruyor, acayip vuruyor. Hemen bunu öldürelim. Aa, baltamız kırıldı. Çok dayanıklı. Bayağı vuruyordum, ölmüyor ya. Bakalım kaç demir verdi. üç demir. Yani. O kadar iyi değil. beş beklerdim. Koca golem. Çiçekler lazım. Şuraya ekelim. Evet. Şimdi şuna basmayayım, gidelim. Oo, yanımıza pancarlar varmış. Güzel. Kalan burada bir şey yok. Bekle, şu tarlayı bir yağmalayalım. Pardon, bunlar tutma. Evet. Her şeyi alalım çünkü yeni başladık. Buradan bir de yatak almak istiyorum. Güzel. Şimdi koyunu, koyun aramak istesem yarım saat onunla uğraşacağız. Olmaz. Şu bal kabaklarını almayı düşünüyorum da sonra ne yapacağım diye düşündüm. Boş ver. Aa, orada yatak gördüm. Aa, bu değilmiş. Bekle bak, ilk buraya girelim. Evet, sandığımızdan bakalım. Patates çıktı. Yatağımızı alalım. Şimdi bunun alt katı da var mı? Bir karnımızı doyuralım bence. Bugün videolar gelmeye devam edecek. Sizin sayenizde inşallah yapabiliriz. İnşallah büyük kanallarımız olur. İzlenmelerimiz artar. Burada boş. Burada bir şey yok. Tıklayalım. Tıklayalım. Burada da bir şey yok. Bu evde baya büyüktü ya. Ha, biliyorum, biliyorum. Bunu alt kalı demek, anladım. O zaman çıkalım. Oo, ekmek. Ve demir parçaları. İnşallah diğer evde de güzel bir şeyler vardır. Çıkalım, buraya da çıkalım. Oy, şansımız. Bayağı şansımız varmış demek.
Şunları buraya toplayalım. Zümrütler bayağı şanslıymışız ya. Demir parçası, odun. Evet. Bir de bakalım o elindeki zümrütü. Ha, pardon pardon. Yanlış oldu. Vurdum. Bakalım on beş turpa bir zümrüt. on beş turpa. Boş ver ya, on beş turpa bir zümrüt olmaz. Şuradan şunu alalım. Ya bilmiyorum işimize yarar mı yaramaz mı? Bakalım bunlar daha yeni ekilmiş. Bakalım dur bekle. Burayı gezdik şimdi. Şuradaki eve bakalım. Bunlar niye vuruyor? Bakalım bu evde değil bir şey var mı? Oy, iyi ki de girmişiz bu eve. Burada demirci falan yok mu? Bu ne? Evet, şimdi ne yapsak? Karnımız yine acıkmış ya. Çok mu acıkıyoruz? Şu eve girelim. Bir şeyler var gibi gözüküyor. Fırını alalım. İşimize lazım olacak. Evet, aldık. Yürümeye devam edelim şimdi. Bu bayağı büyük gözüküyordu ya. Bu kadarmış. Küçükmüş evin içi. Buna bakalım. Kötü. Hiçbir şey yok. Şimdi şuradan bir çıksak iyi olacak ama. Şimdi ne yapsak? Taş kazalım hemen şuradayken gece oluyor. Bakır şeylerini almıyorum. İşime yaramıyor benim.
Şimdi yatağımızı alalım şöyle. Şuraya koyalım. Hemen uyuyalım, sabah olsun. Ne yaparız bu bölümünde? Şu taş kazma. Belki uzaklaşırız bu köyden. Bayağı taş kazmak istiyorum çünkü madene ineceğim. Tamam, maden bulabilirsek. Kazma kırılana kadar kazacağım taş. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize büyüyeceğiz. Şimdi bu kadar yeter mi? Önce kazma kırılana kadar kazalım ya. Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Sonra taş lazım olunca bir daha kazmaya uğraşmayalım. Şimdi biraz yemek toplamak istiyorum çünkü bu ekmekle falan, turpla falan çok az karnımız doyuyor. Et alalım, pişirelim. Bir de bilmiyorum, belki köydeki meşaleleri de alırız. Evet, kazmamız kırıldı. Şimdi bir de yemeğimizi toplayalım. Kılıcımızı da seçelim. Kılıcımız da kırılsın. Şöyle düşmeden gidelim. Burada ne var? Yalan, tavuk mavuk yok mu ya? Orada bir inek var, onu bir keselim hemen. İki vuruşta zaten öldü kolay bir şekilde. Aa, burada da varmış. Bir yük var yanında. İnşallah içinde güzel şey vardır. Bunlar ne? Ha, bu şey. Yerde kalan alalım ya. İleride ev yaptığımız zaman lazım olur. Mantarları, şu meşaleleri de alalım.
Mantarları almayacağım. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ben görürsem öldüreceğim. Kedileri öldürmemize gerek yok. Şuradan bir çıkalım. Buraya girmiş miydik? Evet girmiş. Ama şu odunları alalım. Şuraya girdik mi? Buraya da girdik. Hatırlıyorum ama içindeki meşale varsa. Aa, burada sandık varmış. İyi ki de bir daha girmişiz. Şimdi ne yapsak? Bu köyü yağmaladığımız yeter. Bence bu köyden biraz uzaklaşalım. Başka yerlere gidelim. İlerleyelim. Şu artık da şey yapalım. Şunu atalım. Taş balta yapalım. Baltayla çok işimiz görünüyor ya. Sonra taş bir kılıç, taştan bir kazma yapalım. Kazmayı buraya, baltayı da buraya. Benim sıralamam bu şekilde. Yiyelim şu anda. Bekle. Şimdi. Şimdi gidelim. Domuzların etlerini almayacağım. Gerek yok çünkü. Evet, şimdi burası deniz. Demek ki buraya doğru gideceğiz. Biz adada mı doğduk yoksa ya? Ha, koyun hemen keselim. O benim yemeğim. Ona dokunamaz. Biz galiba adada doğduk sanırım. Aynen öyle. Ben de diyorum ne kadar bu çok kolay köy bulduk diye. Galiba adada doğduk. Aynen öyle. Şimdi inelim. Karşı adaya geçelim.
Çıkalım dışarı. Karşıda mı ada var? Yoksa burası ada değil mi? Biz en iyisi geri dönelim çünkü karşıda ada benziyor. Terse doğru gideceğiz madem. Çöle doğru. Çaremiz bu. Çık, çıkalım şuradan. Videomuz on altı dakika olmuş. Şimdi yirmi, yirminci dakikada bırakacağım. Köpek var. Daha sık yirmi dakika, on sekiz dakika aralarında çekmeyi planlıyorum. Şurada kömür varsa alabiliriz. Ha, maden var. Bence bu madene bir dahaki bölüm girelim. Yani şimdi bu bölümde ama nerede? Ağaçların üstünde olmak istiyorum. Ağaçların üstünde bitireceğim videoyu. Çünkü oyunu kaydettiğim zaman yerde kaydedince akşam akşam oluyor, birisi öldürüyor. Bana çoğu kez oldu. Şu ağacın üstü iyidir ya. Aynı. Şu ağacın üstü iyidir. Yani kıralım. Hani keselim. Evet. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah kanalımız yavaş yavaş büyür. Kendinize iyi, iyi bakın. Bir dahaki bölümde o madene gireceğiz. Hoşçakalın.